Herkese merhabalar. Bugün sizlere meme büyütme ameliyatında kullandığımız yeni nesil protezlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili çok sık soru alıyorum sizlerden. Ee, sizlerin en sık sorduğu sorulardan bir tanesi protezlerin kaç yılda bir değiştirilmesi gerektiğiyle alakalı. Yeni nesil protezler artık ömürlük protezlerdir. Eski nesil protezlerde olduğu gibi on ila on beş yılda bir değiştirilmeleri gerekmez. Herhangi bir sorun çıkmadığı sürece protezleriniz ömür boyu sizinle olacaktır. Herhangi bir sorun derken neyi kastediyoruz? Burada aslında iki ana başlığımız var. Bir tanesi estetik kaygılar. Yıllar sonra daha küçük ya da daha büyük bir protez isteyip protezinizi değiştirme yoluna gidebilirsiniz. Ya da hamilelik, kilo alıp verme gibi durumlardan dolayı memede sarkma gerçekleşebilir ve protezi değiştirmek isteyebilirsiniz. Ya da nadiren de olsa ne kadar vücutla uyumlu malzemeler olsalar bile vücut tarafından reddedilirse, etrafında sıvı toplanırsa protezinizin değiştirilmesi gerekebilir. Bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi Instagram hesabımdan ve YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz.